İçimde duygular kör düğüm oldu. Çözeceksen duyur gönül hanemi. Ne yazacak şiir, ne de söz kaldı. Sezeceksen duyur gönül hanemi. Ayırıp bedeni can yeleğinden, kurtularak nefsin her dileğinden, topyekün hayatı aşk eleğinden, süzeceksen duyur gönül haneme. Bin bir kaygıyla korkular saçtım. Kendimi görünce kendimden kaçtım. Halimin resminden bir sergi açtım. Gezeceksen duyur gönül haneme. Uzanıp sonsuza aşkın yolu bir. Baki olmak için bir gönüle gir. Bu yolda ne varsa gurura dair, ezeceksen duyur gönül haneme. Güzel bir şey yaparsın, teşekkür etmezler. Tamam vazgeçtik, etmesinler. Yahu be adam, beyefendi, niye aşağılarsın, niye kötülersin, niye küfür edersin, niye hakaret edersin anlamadım ki. Hani Seyrani Baba'nın bir şiiri var. Diyor ya, ormanda büyüyen adam azgını, çarşıda pazarda seyran beğenmez. Medrese kaçkını, softa bozgunu, selam vermek için adam beğenmez. O misal. Beğenmezlerse beğenmezler. Ne yapayım yani? E bari küfür etme. Hakaret etme. Haddini bil, haddini. Samimiyet özde gerek. Dile ne var ki? Ciddiyet fikirde gerek. Yüze ne var ki? Ahlak özde gerek. Söze ne var ki? Dost dar günde gerek. Var günde ne var ki? Kulluk yaşarken gerek. Ölünce ne var ki? Selam olsun. Yetiştirilmemiş, doğrulmuştan, mayası şiddetle yoğrulmuştan, hep lan lun diye çağrılmıştan nezaket, zarafet bekleyemezsin. Bakıyorum da nedense hep iyiler mutsuz, iyiler yorgun, iyiler hasta. Gamsızlar sefada, arsızlar sağlam. Hep mi kötülerin gemisi yürür bu hayatta? Hayırlı cumalar.